Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven'daki birkaç gizli yeri göstereceğim. Hiç beklemeden gidelim. Beklemek için bir tane ağaç alalım. Bir dakika, yanlış yere oturdum. Hah. Hızlı hızlı gidelim. Sizi pek bekletmek istemiyorum. Hmm. Bir tane polis merkezinde var. Onu da gösterdik, onu unuttum. Yani pek herkes biliyordur ama. Öyle bir tane e, yat teknede var. Çıkamadım. Heh. Heh. Buradan geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir tane oda var. Burada bir tane tuvalet var. Yani burada banyo ediyoruz. Edelim. Yani ah, ayağımız kaydı. Ve gördüğünüz gibi size de göstereyim. Banyonun hemen şöyle, şöyle geldiğiniz buradan gençliğini heh, geçiyorsunuz. Böyle bir silahla bomba veya patlatayım. Böyle vesaire. Bu bir tanesiydi. Hemen diğerine de geçelim. Bir de şuradaki evde var. Ha bir dakika bir dakika bir tane daha vardı. Onu da göstereyim, sonra göstermemi istemeyin.
Ya hadi ya. Ben gidelim. Buradan geliyorsunuz. Evet, buradan gördüğünüz gibi üçe bakıyorsunuz. Onu göstereceğim. Yani buradan iyice zorlayalım. Sonra buradan geliyorsunuz. Şimdi burada bir gizli yer var. Hatta sizi düşüneceğim. Gördüğünüz gibi e, oyunun yapımcısının bize bıraktığı bir not var. Gördüğünüz gibi hemen diğerine geçelim. Burada kaldık. Orada hemen çıktık. Hemen eve geliyorum. Burada ev var. Eve hemen gidiyoruz. Buradaki tuvalete giriyorsunuz. Şimdi burada bir tane e, banyo var. Bu banyonun şöyle çıktığınız gibi hatta biraz daha gideceğiz. Pek görmediniz. Önce bir de bir tuvalet var. Banyonun şu şekilde tıkladığınızda gördüğünüz gibi e, bir çatı katı bulunuyor. Bu şekildeydi. Hemen diğerine geçelim. Polis merkezinde olduğunu söylemiştim. Yani pek yani pek e, polis merkezi sayılmaz ama biz de arabamızı buraya koymuştuk. Hemen gidelim. Hemen gidelim.
Şurada hemen gidelim. Bir dakika, yanlış oldu arkadaşlar. Bu kadar diyeceğim. Aslında bir tane de vardı. Orayı bulamadım. Bir dakika. Arkadaşlar benim hatam gözümün değil. Buradan hemen geliyorsunuz. Bir dakika, şu neredeydi arkadaşlar? Ha, buradaydı. Roblox'a yeni yeni başladım. O yüzden pek bilmiyorum. Buradan şuna gidebiliyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Burada bir yer var. Oraya girebiliyorsunuz. Ve burada yeni sitesi de yeni değiştiriyor. Ve buraya herkes girmek ister ve girebiliyorsunuz. Bu şekilde hoşçakalın ve bay bay.